Şimdi yanımdan ayrılmıyor Yado. Annesi de burada, üç kardeşi de buralarda. Biz ailecek hayvan seviyoruz. Koca bahçeyi, böyle kış bahçesini kapadık. Kediler yaşıyor. Ailecek çay içmiyoruz burada yani. Doğdukları günden beri. Neyse. Hayvanlara yapılacak olan şey ötenazi değil. Hayvanlara yapılacak olan şey çok büyük bir haksızlık. Siz üremelerine izin verdiniz. Kısırlaştırmadınız. Evinize almadınız. Sokaklara, asfaltlara attınız. Kontrolsüz ürediler, kontrolsüz beslendiler. Berbat bir şekilde yetiştirdiniz. Hayvanları evlere kapadınız, karanlıkta çiğ etle beslediniz, saldırgan yaptınız. Erkekliğinizden şüphe duydunuz, kocaman e, hayvanlar ürettiniz. Yani genleriyle oynayarak üretmek mi? Doğada öyle o saldırgan hayvan çeşitlerinden, pitbulllardan, onlardan, bunlardan yok. Üretiyorsun. Sonra bir de onu öyle berbat yetiştiriyorsun, korkma köpeği diye insanlara saldırtıyorsun. Bunların sahipleri suçlu. Yine insan suçlu burada. Sokak hayvanlarını zaten düzenli kısırlaştırıp rehabilite etseydin bugün sokakta hayvan kalmayacaktı. Soyları tükenecekti çünkü. Olan hayvanlar da evlat edinilebilirdi. Kendi beceriksizliğinin sonu toplu katliama mı gitmeli? Senelerce hayvansever olarak bekledik hayvanları koruma yasası çıksın diye, olmadı. Bakın bir şey söyleyeceğim. Ee, ben de çok karşıyım. Yaşlı bir teyzeyi parçaladı, bir çocuğa saldırdı. Evet. Bunlar korkunç kazalar, olmaması gereken şeyler. Ama bu bütün hayvanların soyu tüketilsin anlamına mı gelir? Şimdi katil adam öldürüyor, çıkıyor beş kişiyi vuruyor sokakta. Öldüren kim? İnsan. Hem de bilinçli, düşünen, bunu karar verip yapan bir şey. İnsan. O insan katil çıktı diye hepimizin soyu tüketilsin mi? İnsan evladının yaptığı kötülüğü hangi hayvan yapıyor? Hem de insan yaparken bilinçli yapıyor yani. Soyumuz mu tüketilsin? Yani biz berbat bir soyuz. Bilinçle karar verip berbat berbat e, işler yapıyoruz deyip hani hepimizin soyunu kırın. Böyle mi yapalım? Yani buna hiç gerek yok. Bakın o hayvanlara ne yapılması gerekiyorsa yapılsın. Ben de insanım. Savunacak değilim. Artık insan öldürüyorsa bir hayvan. Ne yapılması gerekiyorsa yapılsın. Ama üç beş hayvan bunu yaptı diye bütün sokaktaki hayvanları ötenazi adı altında. Tekrarlıyorum, ötenazi kendinin ölümüne karar vermektir. Başkasını veya başka bir canlıyı öldürmek cinayettir. Hayvanlar da kendi ölümüne karar veremediği için onları öldürmek cinayettir. Her neyse. Ee, bu durumda efendim kısırlaştıramadık, beceremedik. Hapishanelerde abuk subuk insanları besliyoruz. Orada burada bunlara yardım ediyoruz. Sığınmacıları aldık. Evlatlarımızı her gün öldürüyorlar. Her gün bir cinayet, her gün bir şiddet. Ama sokak köpeklerimizi ayıracak paramız yok bizim. Gebertelim hepsini ya. Ne alacak zaten, köpek değil mi bu? Gibi düşünen insanlar var.
Ve inanın sosyal medyada bu köpek saldırıları çok arttı. Hayır, köpek saldırıları çok artmadı. Bu hayvanları zaten öldürmek istedikleri için, böyle bir planlamaya gittikleri ve uğraşmak istemedikleri için bazı özel, mesela Mevzu diye bir site var. E, Twitter'da bilmem ne. Bazı özel yerler bir algı politikası başlattı. Aynı haberlere elli kere dönerek sanki her gün köpekler birilerini parçalıyormuş gibi haber yaptılar. Biz de dedik ki abo arttı ya, bunlar iyice coştu, bu sokak hayvanları çatır çatır milleti çiğ çiğ yiyor dedik. Öyle bir şey yok. Bu algı politikası, hani biz hayvanseverler de susacağız ve diyeceğiz ki e, ama insan öldürdüler vallahi hepsi toplu ölsün. İnsanların arasından çıkan kötülük kadar hayvanların arasından kötülük çıkmıyor. üç beş tane katil var diye bütün insanların soyu kırılıyor mu? Hayır. Beceriksizsiniz, hayvanları rehabilite edemediniz, kısırlaştıramadınız. Bakın Avrupa'nın iyi yanlarını örnek alın. Avrupa'da sokak hayvanı yoktur diye de bir şey yok. Yunanistan kedi köpek kaynar. Gidin Yunanistan'a, aha şurası, bakın görün. Açın bir Yunan filmi, sokaklara bakın görün. Ne yaparsanız yapın görürsünüz zaten. Ee, iyi yanlarını örnek alın. Türkiye ortada bir yer. Yani e, sen birebir Amerika, birebir Avrupa olamazsın. Sen köyle kentin iç içe geçtiği bir yerdesin. Nişantaşı'nda kirası yüz elli bin lira olan evin yanında gecekondu var. Önünde tavuk besliyor. Yani sen böyle bir ülkesin. Sen ne devesin ne kuşsun. Yani neye olduğuna karar verememiş bir ülkesin. O yüzden hayvanlarla iç içe yaşamış, inekleriyle uyuyan, çiftliğinde, ağalında hayvanlarıyla uyuyan, hayvanlarına canlarını teslim edip ekmeğini hayvanından kazanan bir ülkesin sen. Sen New York Manhattan'da gökdelende yaşayıp fiti fiti gezen biri değilsin yani. Hani anladın mı? Köylü nüfusu fazla ülkesi. Bu hayvanları rehabilite et. Gel bizi dinle. Tamam, insanı öldüreni öldür. Bak bunu söylüyorum net, ölme fiilini kullanarak söylüyorum. Hani insanların insanı öldüreni tamam telef et. Ama durup duran sokak köpeği, gözünün içine bakan, bir somun ekmeğe muhtaç, sana bir gülümseme sağlayan, bir başını okşatmaktan başka amacı olmayan bütün hayvanları öldürmeni gerektirmiyor. Sokak köpeği saldırıları artmadı. Sokak köpekleri telef edileceği için algı operasyonu başlatıldı. Dikkat edin, aynı yerler her gün veriyor bunlara. İşte öldürülecekler, öldürülecekler, şunları öldürüyorlar. Bunun adı ötenazi değil, tekrar ediyorum, ötenazi kendi ölümüne karar vermek. Bu bir cinayet, durmak zorunda.